Cam. Merhaba. Cam nasıl oluşur? Cam, kum ve soda gibi maddelerin yüksek sıcaklıkta eritilmesi ve soğutulmasıyla elde edilen şeffaf veya yarı şeffaf, sert veya kırılgan bir malzemedir. Camın ana bileşeni silisyum dioksittir. Silisyum dioksit bazı metallerle ısıtıldığında o metallerdeki kalsiyum, magnezyum, potasyum ve sodyum atomlarının iyonları silisyum dioksit moleküllerinin arasında girerek düzensiz bir yapı oluşturur. Bu yüzden cam bir karışımdır. Camın özellikleri içine eklenen farklı maddelere göre değişebilir. Örneğin cam karışımına bor oksit eklenirse yüksek sıcaklıklara dayanıklı ve daha sert bir cam üretilir. Camın rengi de içine konulan metalik tuzlara göre değişir. Cam ışığı hem yansıtır hem de kırar. Bu özellikleri sayesinde cam, optik lensler, fiber optikler, aynalar, pencereler, mutfak eşyaları gibi pek çok alanda kullanılır.